İmam Mehdi çıktığında Libya'da, Fas, Tunus, Cezayir hepsi bağlanacak. Amerika'nın da desteği olacak, Rusya'nın da desteği olacak, Çin'in de desteği olacak. Bütün dünyanın desteklediği bir lider olacak İmam Mehdi. Yani muhalif yok Mehdi'ye. İnşallah. Kim kabul ettiriyor? Allah kabul ettiriyor. Kalplerine vahyedecek Allah. Kalplerine vahyedecek. Yani garip bir şekilde, anlayamadıkları bir şekilde Mehdi'ye tabi olduklarına kani olacaklar. Garip bir şekilde onu sevdiklerini anlayacaklar. Garip bir şekilde ona güvenecekler ve onun onları kurtaracağına inanacaklar.
İnşallah.
Vesile olacağına inanacaklar. İnşallah. Bu da Allah'ın bir mucizesidir. Bütün insanların kalbine vahyediyor Allah.
Evet inşallah.
Mesela İsa Mesih çıkıyor. Bütün Hristiyan ve Musevilerin kalbine vahyediyor. Hepsi ona iman ediyor. Daha önce gelmiş Hazreti İsa geldiğinde on iki havarisi var. Onların da imanları sallantıda. Allah nasip etmiyor mesela bak. O, o devirde nasip etmiyor. Ama ikinci gelişinde bütün dünyaya iman ettiriyor. Ya vahyederek iman ettiriyor.
Evet inşallah.
Yani adamı insanların gönlüne bırakmıyor Allah. İman edeceksiniz diyor. İman ediyorlar. Allah diyor ya ayette, Allah istese hepinizi iman ettirir demiyor mu ayette?
Evet hocam inşallah.
İşte o sözünün tecellisi o. Allah'ın. Yani gücünü gösteriyor Allah. Diyor ki insan ya herkes bütün insanlar iman eder mi? Allah isteyince iman ediyor.
Evet.
O kapıyı kapatsana.
Hocam Allah ayette e, şeytan Allah sanırım imanı sevdirdi, küfrü çirkin gösterdi diyor inşallah.
Dur bak.
Yani sevdiren de Allah
İmanı sevdiren Allah tabi vahyediyor.
İnşallah.
Bak isteseydim diyor, bütün dünyayı tek bir ümmet kılardım.
Evet hocam.
Bu ahir zamanda tahakkuk ediyor işte bu. Bütün dünya tek bir ümmet oluyor. Tek bir ümmet yapardım diyor. Allah değil mi? Ben yaparım. Ahir zamanda bütün insanlar bunu görecek işte bu ayet. İnşallah. Laf olsun diye hiçbir hüküm olmaz Kur'an'da. Hikaye olarak bir şey anlatılmaz. İlla ki olacak bir konudur. İnşallah.